Özümüz itibariyle demokrasiyi yüzyıllar boyu yaşamış, yaşatmış ve insanlık alemine aslında hediye etmiş bir milletiz. Neden? Çünkü herkesin dinine, inancına, milletine, milliyetine, ırkına, mezhebine hepsine saygı göstermişiz. Yoksa eğer öyle olmasaydı Balkanlarda bugün ne bir tane Bulgar kalırdı, ne bir tane Yunan kalırdı, ne bir tane Sırp veya diğerleri. Evet, asimilasyon yok. Güzel bir ifade kullandı Sayın Kaymakamımız, Yaradılanı hoş gör diyor Yaradan'dan ötürü. yetmiş iki millete bir gözüyle bakmayan, halka müderris olsa hakikatte cahildir. Bu mana bizi yüzyıllar boyu yeryüzünde dimdik ayakta tuttu. Bakınız dikkat edin, yeryüzünde bizim kadar uzun
Aradaki farka bakar mısın? Çeksene.
Üç kıtada hüküm sürmüş bir büyük imparatorluğun torunlarıyız. Ve altı yüz sene bu topraklarda insanlara hiçbir zaman zorlama getirmedik. Bu da Avrupalıların yıllardır bize söylediği, Türkler deyince barbar, sanki kaba insanlarmış gibi ifade etmelerinin ne kadar yalan olduğunu ortaya koymaktadır. Hakikaten biz yıllarca bu insanlara hiçbir zaman zorlama yapmadık. Kimsenin dinine, diline, örf ve adetine, yaşam şekline müdahil olmadık. Demek ki bizim dünyadaki en güzel karakterlerimizden bir tanesi de budur. Belediye başkanımıza da ben burada bu konuyu açtığı için teşekkür ediyorum. Tabii ki arkadaşlar bugün bayram, bugün mutluluk günü. Bugün hepimizin mutluluk günü. Biz Müslümanız. Yaradan'dan ötürü bütün insanları severiz. Hristiyan olsun, Musevi olsun, kim olursa olsun. Rengine bakmayız. Zenci olsun, sarı olsun, gözü çekik olsun, gözü iri olsun, kim olursa olsun. Siyah beyaz ayırmadan bütün insanları severiz. Çünkü bizim dinimiz bizi böyle terbiye etti. Onları da Allah yarattı, onları da Allah rızkını verdi.
Her, herkesi seviyoruz. Asla insanlar arasında ayrım yapmıyoruz. Zaten en büyük yanlışlardan biri de o olsa gerek. İnsanlar arasına fitne fesat koymak. Mutluluk sadece kendimizin de mutluluğu değil. Sevinç sadece kendimizin de sevinci değil. Biz mutluyken üzgün olan bir komşumuz varsa o komşumuzun da üzüntüsünü paylaşan bir milletiz. Zaten öyle değil midir? Mutluluklar, sevinçler paylaştıkça büyür, acılar da paylaştıkça küçülür. Biz böyle bir toplumuz, böyle bir milletiz. Mutluluk özellikle bayramlar.
En güzel tarafı Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Kim olursa olsun herkes birbirinin kardeşidir. Bu felsefeyle hareket edersek ülkemizde birlik olur, dirlik olur, güzellik olur, kalkınma olur. Biz kimseyi, milletimiz geçmişimizle övünebiliriz. Kimseyi sömürmedik. Kimseyi, kimseyi zorda bırakmadık. Dilini unutturmadık. Ben Cezayir'e gittim, şey, Fas'a gittim. kırk sene Fransızlar kalmış. Fas'ta kırk sene Fransızca konuşuyorlar. Birçok insan Fransızca bilmeyen yok. altı yüz sene Osmanlı'nın kaldığı pek çok yerde Türkiye'nin bugünkü sınırları da dahil Türkçeyi bilmiyorlar. Bu nedendir? Kimseyi zorlamadık. Herkesi serbest bıraktık. Bunun şuurunda olmamız lazım. Bu milletin, bu kültürün değerini bilmek lazım. Bayramlıklar kaynaşma günleri, birlik beraberlik günleri, yardımlaşma günleridir. Onun anlamına uygun şekilde bayramı hep birlikte kutluyoruz. Allah hepimize nice nice mutlu bayramlar nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.